Aşısını uygulayacağız.
Ben şu tarafa geçebilirim.
Gördüm ben seni.
İyisin tabii canım. Şükür şükür. Kendi.
Neden korkuya kapıyı açamadık biz?
Merhabalar. Merhaba. Açamadınız. Biz geldik Ayaş İlçe Sağlık Müdürlüğü'nden.
Buyurun, hoş geldiniz.
Alırsak şeyi atarım. Şöyle oturtabilirsek. Ha, tamam. Aha. Acıdı mı? Hadi geçmiş olsun.
Çok sağ ol yavrum.
Hadi Allah iyilikler versin.
Allah emeğinize gönendirsin.
Evet.
Çok sağ olun yavrum. Ellerinize sağlık.
İyiyiz değil mi? İyiyiz. Bir şikayetin yok şu an.
Durmaz kulağı çok ağır duyar.
Şükür Allah'a.